Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Dün akşam yayınlanan Sermaye Piyasası Kurulu bültenine göre dört tane sermaye arttırımına onay çıktı arkadaşlar. Bunlardan birincisi B M S Birleşik Metal. yüzde yüz oranında iç kaynaklardan bedelsiz sermaye arttırımı yapacak. İkincisi Ditaş Doğan Yedek Parça. O da yüzde yüz oranında bedelli sermaye arttırımı yapacak arkadaşlar. Kron Teknoloji Anonim Şirketi de yüzde yüz oranında bedelli sermaye arttırımına gidecek. Sasa Polyester'de uzun süredir yapmış olduğu gibi yine tahsisli sermaye arttırımına gidiyor ve yirmi üç milyon yüz on bir bin altı yüz seksen dört adet hissesini tahsisli olarak satacak. Evet, bu dört hissenin sermaye arttırımları takvimleri yayınlandığında tekrar kamu yayınlama platformuna bildiri düşecek arkadaşlar. Bunları takip etmenizi tavsiye ederiz. Biz sizlere Para Bilgi kanalı olarak bunları anında bildirmeye çalışacağız. Evet, Sermaye Piyasası Kurulu bülteni sonucu dört tane şirketin sermaye arttırımı onaylanmış gözüküyor. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar.